Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ee, neden güzel bir video arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Altın şövalyemi gördüğünüz gibi arkadaşlar Pass Royale satın alarak maxlamayı başardım. yedi bin iki yüz sekizde kupayız arkadaşlar. Hemen ilk maçımızda başlayalım. Evet, ilk maçımızı bulduk yedi bin iki yüz yirmi beş kupadan. Bu arada arkadaşlar hesabını kastırmak isteyenler bana Instagram'dan ulaşsın. Şu an aşağıda çıkıyordur zaten. Ee, kupa yolu, efsaneler yolu veya büyük mücadele hepsini yapıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu arada unutmayın, büyük mücadele taşlarınızı kullanmak için en verimli yer diyebilirim sizlere. Şimdi öncelikle rakibin büyülü okçusu ve atıcısı çıktı. Yani büyülü okçu ve atıcı olan herhangi bir meta desteği yok bu arada. Büyülü okçu çıkınca ben büyük bir ihtimal, e, Pekka'dır diye düşünüyorum ama şu an <laughs> hiçbir şekilde tahmin edemiyorum destesini. Yani mezar taşı da var. E, mezarlık diyeceğim ama yani dediğim gibi hiçbir şekilde tahmin edemiyorum ve rakibin destesini bilmeden de atak tabii ki de yapmayacağım arkadaşlar. Rakibin destesini önce, öncelikle bir öğrenelim. Ha, tamam, köstebekmiş. Şöyle bir özellik basmam gerekiyor acil. Süper bir özellik oldu. Bayağı temizledik orayı. Ee, evet, fazla hasar aldık. Çok fazla hasar aldık. Orada ben kulenin <laughs> goblinlere kilitleneceğini düşündüm ama atıcıya kilitlenmiş. Şu an çok gerideyiz arkadaşlar. Bu yüzden atak yapmam gerekiyor. Acilen kraliyet devi ve anka kuşuyla birlikte. Bu ikili biliyorsunuz bayağı bir güçlü oluyor. Oo. Gerçekten sıkıntılı bir destesi varmış rakibin. Ona çok fazla iksiri kalmadı ama biz fazla vuramadık. O kötü oldu biraz. Biraz anka kuşunu vurması gerek maçı toparlamam için. Evet. <laughs> Anka kuşu da beklediğim kadar vurmadı. Yani bayağı bir geride başladık. Yaklaşık bir sekiz yüz can gerideyiz. Ama toparlanabilir. Şöyle atacağım. Evet. Acil bir özellik. Bayağı bir geriye düştük. Bu kadar kötü başlamayı düşünmüyorum açıkçası. Dediğim gibi biraz gafil avlandık orada. Evet, atıcısı da yaşıyor. Bu kötü oldu. Mecburen kart atmak zorundayım. Ben atağa çıkmak istiyordum ama. Şöyle bir top at-, atacağım arkadaşlar. Rakibin şok birliği var. O dikkatimi çekti. E, altın şövalyeyi çalıştırmam lazım. Kraliyet deviyle arkadaşlar arkadan çıkmam gerekiyor şu an için. Önden çıkınca çok fazla vuramayacağım çünkü orası belli oldu. Şimdi döşeyelim. Ve zehrimizi de gayet güzel bir etkili bir şekilde kullanırsak aslında maçı çevirebiliriz gibime geliyor. E, şöyle bir zehir atacağım. Bir altın şövalye. Şok birliği bekliyorum şu an için. Şöyle bir çekelim onları. Ve evet arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi şu an aklımdaki planı tamamıyla gerçekleştirdim gördüğünüz gibi. Zehri de çok etkili kullandım. Hele ki altın şövalye sayesinde bayağı bir kulesine vurduk ve öne geçmeyi de başardık. Süper. Orada anka kuşum biraz daha çalışsın, süper olacak. Şöyle hemen anka kuşu önden baskı yapmak istiyorum rakip atağa çıkmadan. Hemen ben de atağa çıkıyorum. Şöyle bir top.
Evet. Gel bu tarafa. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağdan güzel bir şekilde almayı başardık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kartlarını gördüm rakibin ve planımı kurdum. Bu sayede güzel bir şekilde maçı çevirmeyi başardık. Artı otuz bir kupamızı da aldık. Hemen ikinci maçımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda bulduk. yedi bin iki yüz otuz bir kupadan bir rakip. Elk Kloner sonrası Çinli harfleri devam ediyor. Anka kuşu emojisi attı, tamam. Biz de şöyle şu emojiyi atalım. Bu emojiyi bayılıyorum bu arada. Sevdiğim bir emoji. Şimdi rakip başlamayı tercih etmedi. O yüzden biz başlayalım. Cellat. İlk kartı Cellat. Tamamdır. Bir sürü deste var Cellat'la alakalı. Şu an herhangi bir tahmin yapamayacağım. Bakalım bahçe kartları ne? Cellat ve mezar taşı. Evet. E, bu sefer mezarlıkçı denk gelmiş olabilir. Ya bu son güncellemeden sonra mezarlıkçılar bayağı bir arttı bu arada. E, şöyle bir buz büyüsü atalım. Anka kuşu. Evet. Yani mezarlık gibime geliyor benim ama o yüzden zehrimizi elimizde tutmamıza fayda var. Şöyle de bir top atalım. Savunuyorum şu an. Savunmada duruyorum. Aslında o kasırga biraz boş oldu denebilir. Şöyle o yüzden bir kraliyet devi attım. Sadece kraliyet devi atarak bir deneme yapmak istedim açıkçası. Evet, rakibin mezarlık olduğu kesinleştiği gibi bir şey. Evet, aslında kasırgası kesin vardır bu rakibin. Gerçi daha demin kullandı doğru. Diyecektim kasırga atsaydı keşke, çok fazla vurduk. O güzel oldu ama atak bizi bekliyor. Evet, atak geldi. Evet. Biz de biraz fazla hasar aldık. Bir de tomruk atmam gerekiyor. Çok fazla vuracak çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Zehri atakta kullanam- kullanamamam gerçekten e, sıkıntı yaratıyor bana. Onun dışında maça iyi başladık ama <laughs> dediğim gibi bu maçı rakip çevirebilir. Yani sıkıntılı bir destesi var, öyle söyleyeyim. Tersten gitmek lazım bu tarz rakiplere karşı, mezarlıkçılara karşı ama yani bayağı bir hasar verdik soldan. Tersten gidesim de yok açıkçası, öyle söyleyeyim. Şimdi büyüsü ne, bir de büyüsü önemli. O yüzden buz büyüsünü arkadan attım. Büyüsü neyse çıkartır zaten buz büyüsüne karşı. Alev topu falan varsa. Ya kuşu on üç seviye. Belki oradan e, bir şeyler yapabiliriz gibi geliyor ama evet şu an mesela çok güzel bir zehirlik pozisyon var. Bunu kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Ezbere oynamayın arkadaşlar. Zehirlik güzel bir pozisyon yakaladığınız zaman atmak zorundasınız. Gördüğünüz gibi. Orada cellat almam benim için yeterli. Evet, şimdi elimizde zehrimiz yok, bir rakip atağa gelecek. O yüzden topu şu şekilde attım mezarlığı savunması için. Mezarlığı güzel savunuyor bu arada top arkadaşlar. Şöyle bir anka kuşu. Bir tane tomruk yeterli olacaktır gibime geliyor. Evet, bence beklediğimden iyi savundum bu arada arkadaşlar. Gerçekten iyi savunduk. Süper. Şimdi, şimdi, şimdi. Şöyle bir kraliyet devi. Gene bir zehir arkadaşlar. Zehri şu an atakta kullanmam gerekiyor. Rakibin zehri varmış büyüsü olarak ve defansta kullanması bizim için iyi oldu açıkçası. Kraliyet devine vurdurmayacak gibi duruyor. Evet, vuramadık ama o da fazla iksir harcadı savunurken.
Evet, şu an ata bile gelse çok fazla iş yapmayacaktı. Evet, bunun geri dönüşünde <laughs> kartların bayağı bir toplandığı için kuleyi almayı planlıyorum. Gene Altın Şövalye'nin bir özelliğini kullanacağız tabii ki de. Ee, şöyle yapalım mı arkadaşlar? Hiç uğraşmayalım biz öbür anka kuşuyla. Şöyle bir zehir. Gene zehirimi kullandım. Evet, en, en azından zehirle vuruyoruz. O güzel bir şey. Şu an cellat alacak muhtemelen. Bir özellik basalım. Orada cellat almam yeterli bu arada. Evet, cellatı oradan temizlemeyi başardık. Hadi. Ve süpersin anka kuşu. Gerçekten güzel plan yaptık arkadaşlar bu maçta da. Zehrimizi olduğu yerde güzel bir şekilde kullandık ve yirmi dokuz kupa almayı başardık arkadaşlar. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, biraz bekletti oyun. yedi bin iki yüz otuz iki kupadan da bir rakip bulmaya başardı. Brezilyalı bir rakip. Bakalım ne oynuyor. Her şey rakibin ne oynadığına bağlı. Bütün planımızı ona göre kuracağız. Şimdi öncelikle bir buz büyüsü arkadan başlattık. Tamam, top atmak zorundayım. Şu an hasar almak istemiyorum. He. Ya zehirimi atacağım ama atmak istemiyorum. Eğer üst silahşörse sıkıntı yaratabilir. Umarım üst silahşördür. Bu anka kuşunu aynalıyorlar ya, o desteğe gelirse perişan oluyorum ve hiç de sevmiyorum gerçekten oynamasını ki evet. Gerçi hala üst silahşör olabilir, artık üst silahşörde de kullanılıyor. Ee, keşiş kartı. Umarım odur. Eğer değilse <laughs> sıkıntılı bir maç bizi bekliyor. Evet. Ya gerçekten şu desteğe karşı oynamaktan nefret ediyorum diyebilirim. Gene savunmasını başardık ama arkadaşlar rakip bir tane daha toplayıcı kuracak. O kötü. Anka kuşum çıkacak. <laughs> O da iyi oldu bu arada. Tamam, ona iksir harcaması gerekiyor şu an için. Evet ya, maalesef zehri atmakta çekiniyorum. Kuşu da bıraktı. Ya, rakip muhtemelen o dediğim desteği oynuyor gibi geliyor ama bakalım. Yüz silahşör değilmiş gibi derken golem mi? Gerçekten şaşırdım şu an destesine rakibin golem oynamasına ki iksir toplayıcısı arkasındayken golem gerçekten çok güçlü oluyor biliyorsunuz, durdurulamaz oluyor. Ya umarım bu hata savunuruz diyeyim. Tamam. Şöyle bir top. O orada yanlış attı arkadaşlar elektro ejderi. O güzel oldu. Ee, şöyle yapalım. Orada topu ölürse eğer işimiz bitecek çünkü ondan eminim. Evet. Kuşun yumurtası çıkacak ama son an çıktı bu arada. Tamam. Şöyle gel.
Golem attı. Evet, rakip şu an bizi bildiğiniz döngüye aldı arkadaşlar. Zehrim çok önemli savunma amaçlı ama rakibin e, iksir avantajı çok fazla. Bakalım, maç rakipte gibi duruyor ama eğer başarılı bir şekilde savunursak kazanabiliriz. Şöyle atalım. Aa, topa niye baktı ya? Evet arkadaşlar. Şu anlık e, birazcık kıvranıyoruz gibi. Kuş çıkma lütfen. Son an çıktı ya. Kuş çıkmasa çok güzel olacaktı. Atak yapacaktım. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar rakip bana atak yaptırmıyor şu an. Döngüye aldı beni. Ben de ucu ucuna bir şekilde savunuyorum bu arada. Nasıl savunduğumu inanın ben de bilmiyorum. Ucu ucuna bir şekilde savunuyoruz. Gene defans kuracağız. Şöyle bir zehir, gene kasırgamızı biz de atalım. Süper. Kuştan, e, yumurtadan kuş çıkmadı ve bizim bir tane daha yumurtamız var. Evet, şu an maçı çevirdik gibi arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. İki tane kuş arkamda. Gitme lütfen. Ya gerçekten şaka mısın sen ya? Şöyle bir özellik. Şaka gibi gerçekten, baksanıza soldan <laughs> gidiyor kuş ya. Sağdan gitse bayağı bir etkili olacaktık ama. Yani iyi götürüyoruz hala maçı, sıkıntı yok. Ee, tamam. Umarım golem atar şu an diyeceğim ama o da tecrübeli bir rakip, atmayı tercih etmedi. Hemen bir tane kraliyeti ve bir kere bile vursa şu an oyun güzel bir yere gidecek. Gene soldan gidiyor kartım. Çıldıracağım gerçekten şu an. Vur bir tane. Evet arkadaşlar. <laughs> Şu an sıkıntılı geliyor rakip. Hadi. Ya rakip gerçekten çok sıkıntılı geliyor. Ben de nasıl savunuyorum hiçbir fikrim yok. Çok bastırıyor. Bir zehire işi bitiyor ama rakip çok bastırıyor. Evet. Maalesef. Evet arkadaşlar. <laughs> Yani çok fazla da konuşamadım, kusura bakmayın savunmaktan. Ee, maalesef arkadaşlar iyi bir şekilde gelmeyi başardı. Bir de emoji atıyor. Neyse, bir şey yapmayacağım. Eksi otuz üç kupa aldık arkadaşlar. Son maçımız gerçekten yani bayağı zorlu bir maç. Bir zehire işini bitiriyorduk ama çok fazla baskı yaptığı için maalesef alamadık. Videomuz bu şekilde olsun arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.